Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir life hack sizinle paylaşmak istiyorum. Rusya'da özellikle inşaat şirketinde çalışırken bu life hack'a çok ihtiyacım vardı. O yüzden sizin de iş hayatınızı kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Genelde biz pasaport dosyası, çalışma izni, vizeler vesaire evrakları dosyalamamız için bir dosya açıyoruz. O dosyanın içine sürekli kaydediyoruz. İşte bu işi yaparken otomatiğe nasıl bağlayabiliriz? İşte bizim videoda gördüğümüz gibi 3 tane pasaportumuz var diye farz edelim. Bu 3 tane pasaportu şimdi aynı adlarla dosya açmamız lazım ve o dosyanın içine pasaportların otomatik kopya çekilmesini sağlamamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? İşte Excel file açtım ben. Bu Excel file'da bu pasaportların adlarını koydum. İşte o adlarla şimdi yeni dosya açacağız. Burada Excel'de işte mkdir, mkdir ve çift tırnak açarak file'ın adını copy paste yapıyoruz. Ad, soyad, baba adını copy paste yapıyoruz. Bunu sürekli elde yapmamak için daha önceki videolarda da söylemiştim. Ctrl E life hack'ımız var. Bir alt kütüğe inip Ctrl E dediğimiz zaman aynı işlemi yapacak. Yani yüzlerce pasaportun adlarını elde tek tek yapmaya gerek yok. Şimdi mkdir bu PowerShell'in şeyi emir programı. Gereken dosyanın içine geliyoruz. Shift ile mouse'u sağ tıklıyoruz ve PowerShell aynasını açıyoruz. Ve orada gereken komandaları veriyoruz. İşte Shift sağ tıkladık. Open PowerShell window here tuşuna tıkladık. Ve PowerShell aynası açıldı. Bu aynaya da copy paste yapıyoruz şimdi komandayı. Paste anyway diyoruz. Ve görüyoruz ki file'ların adları ile ilgili dosyalar açılmıştır. Yani birinci basamak işimizi otomatik yaptık. Şimdi ikinci basamakta ne yapmamız lazım? İkinci basamakta files dosyasının içindeki file'ları şimdi açtığımız dosyaların içine copy paste yapmamız gerekiyor.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için işte Word'da ben PowerShell'in içine koymamız gereken komandayı koydum. Bunu Telegram kanal var. YouTube'un comment kısmında Telegram kanalı açtım ve orada yazdım. Hangi kanala girip alacaksınız? Oradan copy paste yapabilirsiniz. Burada iki tane şey var. Birincisi PDF file'ların olduğu dosyaya olan yolu path'i göstermemiz lazım. Birincisinde işte source folder. Yani burada source folder'ı gösteriyoruz. Copy paste yaptık. İkinci destination folder, yani hangi folder'a biz copy çekmemiz lazım. Bu folder'ın üzerine geliyoruz. Browser kısmına gelip tıkladığımız zaman adını copy çekebiliyoruz. İşte dosyanın olduğu yerin path'i copy çekiyoruz ve bizim PowerShell komandasının içine paste yapıyoruz. Yani bu iki iş yapmanız gerekiyor. Kalan şeyler otomatik işte orada yazılı. Sadece iki tane yolu gösterseniz yeter. Şimdi geliyoruz. Yine Shift mouse'u sağ tıklıyoruz. PowerShell aynasını aç diyoruz. Açtı. Buraya Word'dan aldığımız komandayı copy paste yapıyoruz. Yani copy paste yaptık. PowerShell'in kendisi bir şeyler yaptı. Şimdi aç bakalım. Pasaport dosyasını açıyoruz ve bakıyoruz ki artık bu dosyaların içine pasaport kopisi çekilmiştir. Yani gereken dosyaların içine gereken pasaportlar atılmıştır. Ne fakat pasaportları böyle yapabiliriz. Çalışma izni, migrasyon kartı, registre, vize vesaire istediğiniz evrakları böyle dosyaların içine otomatik atma imkanınız vardır. İş hayatınıza yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bununla videomuz sona ermiştir. Görüşmek üzere.